Bosch panç takımı kutu açılımı on dört parça. Evet. İçerisinde on bir parça punch takımı var. En küçüğü yirmi milimden başlıyor. yedi buçuk yetmiş altı milim, yani yedi nokta altı santime kadar punch takımı var. Burada e, içerisinde matkap, matkaba takmak için aparatı, kullanım kılavuzu ve bir tane de yedek matkap ucu bulunmakta. Bir tane örnek olarak bakmak gerekirse bulunan bu kısımdan içine otur, oturarak ve şu kısımdan sıkıştır, sıkıştırarak gördüğünüz gibi yapıyorsunuz ve delme işlemini gerçekleştiriyorsunuz.